Amerika Birleşik Devletleri'ni gerçekten deneyimlemek istiyorsanız altmış altıncı rotayı baştan sona gezmelisiniz. Yolculuk, Chicago'daki altmış altıncı Rota İttifakı'nın belirlediği başlangıç noktasından başlıyor. Saint Louis'teki Gateway Arch'tan geçip Mississippi Nehri'ni aşarak Missouri'ye, ardından Arabalar filminin ilham kaynağı olan Kansas'a geçiyoruz. Oklahoma'da Amerika'daki en büyük yerli Amerikalı nüfusuyla karşılaşırken gerçek kovboy gösterileri izleyebilirsiniz. Yüksek hız limitleriyle bilinen Teksas'tan sonra otantik yerli Amerikalı hediyelik eşya satan dükkanlarıyla ünlü New Mexico geliyor. Büyük Kanyon'a ev sahipliği yapan Arizona'dan geçerek sonunda Kaliforniya'ya çölleri, çayırları ve platolarıyla ünlü son bölüme ulaşıyoruz. Yolculuğun sonu, yolun sonu yazan bir tabelayla karşılanan Santa Monica iskelesinde.